Evet arkadaşlar, bugün kısa bir video yapacağım. Çok kısa bir video. Bir dakika falan ya. Çok kısa bir video yapacağım yani. O kadar kısa. Yani yaptığım en kısa video. Bir de benim yüzümü görmek istiyorsunuz. Selam. Videodayım. Videodayım biri çıktı. Ulan çekerim, çıktım.
For the win.
Evet arkadaşlar, bu video böyle kısa olacak. Bir maç atayım. Yeterlidir bari. Bir dakika olsun video. Değil mi? Kısa bir dakikaysa arkasından şimdi TikTok videosu gelecek. Atabilirsem tabii ben bunu da. Başlığı galiba kötü oldu. Ben de bilmiyorum başlığını. Kötü mü oldu, oldu mu? Ondan sonra TikTok videosu geliyor. Ben de bilmiyorum başlık kötü mü oldu, iyi mi oldu. Başlığına bakmadım çünkü. Ya. Başlığı beğenenler like atsın. İlk attığım TikTok videosunu bayağı beğenmiş. 9 abone oldu. Onu 10 abone yaparsak TikTok'a devam edeceğim. Onu hemen 10 yapalım. Onu 10 yapalım. Hemen bir tane video geliyor. Yarım saniye. Hemen bugün geliyor. Bugün. Ne zaman belli olmaz benim için. Fark etmez benim için yani. Bugün bir zaman yaparım. Akşam bile yapabilirim.
No time, gotta move.
Video çekip akşam göndermem. Onun değişik şeyler. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.